İskelet kaslarının kinezyolojisine devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün pasif yetersizliğin özel bir durumu olan el parmaklarının tenodesis fenomenini anlatacağım. Fenomen doğa olayı, kendi kendine gerçekleşen doğa olayı. Şimdi elin açılması ve kapanması arkadaşlar genelde kontrollü yapılan bir harekettir. Ama bazı range'lerinde, bazı derecelerinde herhangi bir kas kasılması olmasa bile el kendiliğinden açılıp kapanabilir. Buradaki açılıp kapanma parmakların açılıp kapanmasıdır arkadaşlar. Eklemler arası sinerjiden ve tendon boylarından kaynaklanan bir hadise. Şimdi pasif yetersizlik hangi kaslarda gözüküyordu arkadaşlar? Tek eklem kat eden kaslarda gözükmüyordu. Pasif yetersizliğin mümkün olabilmesi için kasın en az iki eklem kat etmesi gerekir. Eğer fleksörleri ve ekstansörleri birden fazla eklem kat eder mi? Multi-joint kas mıdır? Evet, multi-joint kastır. Hangi eklemleri geçerler? Metakarpofalangealleri geçerler. Proksimal interfalangeanları geçerler. Bazen de distal interfalangeal eklemleri geçerler. MCP, PIP, DIP eklemleri üstünde geçen kaslardır bunlar. O zaman bunlarda pasif yetersizlik görür müyüz, bekler miyiz? Bekleriz. Pasif yetersizliğin tanımını tekrar hatırlarsak arkadaşlar, eğer kas birden fazla eklem üzerinde geçiyorsa aynı anda bütün eklemler üzerinde boyunu uzatma yeteneğine sahip olmuyordu. Birinde uzarken birinde kısalması gerekiyordu. Yoksa range'ler kaybediyordu. Tam range hareketi açığa çıkartamıyordu. Şimdi elinizi arkadaşlar önce pronasyonu alın elinizi. Ondan sonra elin ağırlığıyla arkadaşlar el bileğinin otomatik fleksiyona gittiğini görüyorsunuz. El bileği fleksiyona düştüğü zaman parmaklarında açıldığını görüyorsunuz. Tam tersi avuç içini yukarı çekin. Yani el bileğin ön kolu supinasyona alın. El bileği de otomatik elin ağırlığıyla ekstansiyona düşecek. Ekstansiyona düştüğünde arkadaşlar neyi göreceksiniz? Parmakların kapalı kaldığını, tam olarak açmak için ekstra bir kas hareketi gerektiğini göreceksiniz. Tekrarlıyoruz bunu. Ön kol pronasyonda el ağırlığıyla düştü. Parmaklar açıldı. Ön kol supinasyonda el bileği ekstansiyona düşüyor. Parmaklar kapanıyor. Bu fenomene arkadaşlar tenodezis fenomeni adı veriyoruz. Bunun pasif yetersizlikle ilişkisini fleksörler ve ekstansörler birden fazla eklem kat ettikleri için parmaklarda tam range harekete izin vermiyor.
Tendonlar herhangi bir nedenle daha fazla gerilse arkadaşlar, işte yapışma olabilir, başka bir şey olabilir. Bu fenomen biraz daha kendini belirginleştirebiliyor. Bu bir hareket midir? Bu bir insan hareketi midir? Evet arkadaşlar, insanın yaptığı bir harekettir. O zaman kinezyolojik açıdan da incelenebilir. Kinezyolojinin konusu içine girer ama aktif bir hareket midir? Hayır, aktif bir hareket değildir. O zaman bu hareketin kaynağı nedir? Tendondur. Tendon hareketidir. Tendonların gerilimden kaynaklanan doğal bir harekettir. Tendon action of muscle olarak da geçiyor arkadaşlar. Bu aklınızın bir tarafında kalsın bu terim. Bunu klinikte nerede kullanırız arkadaşlar? Mesela kuadriplejik hastalarda kullanabiliriz. Kuadripleji 4 ekstremitenin de tutulduğu, hem tutulduğu felçlerdir. Şimdi bu hastalar kendi istekleriyle elini açıp kapayamazlar. Bir şekilde arkadaşlar ön kol supinasyona getirdiğinde el bileği düşecek ve parmaklar fleksiyona gelecek. Hafif bir kavrama oluşacak. Tam tersi pronasyona getirdiğinizde de bu hafif kavrama ortadan kalkacak. Mesela bir plastik topu, bir plastik bardağı, boş bir plastik bardağı bu şekilde kavratabilirsiniz. Klinikte bazı yerlerde lazım olur bu, bazı yerlerde kullanırsınız. Anlatacaklarım tenodesis fenomeni ile ilgili bunlar. Burada önemli olan arkadaşlar tenodesis'in yani el fleksör ve ekstansörlerinin birden fazla eklem kat etmesinden kaynaklandığını, tenodesis'in bir pasif yetersizlik olduğunu ve bunun tendonlardan kaynaklanan bir hareket olduğunu aklımızda tutmamız gerekiyor.